Batman'da bir site yönetimi hayat pahalılığının artığı bu dönemde örnek bir davranışta bulundu. Site yönetimi topladığı yardımlarla ihtiyaç sahiplerine gıda kolisi dağıttı.
Hayat pahalılığı halkı olumsuz etkilerken yaşanan sıkıntıları bir nebze olsun gidermek için güzel birliktelikler de kuruluyor. Bu anlamda Batman'da bir site yönetimi örnek olacak davranış sergiledi. Hayırseverler aralarında topladıkları paralarla yüz yetim ve yardıma muhtaç aileye gıda kolisi dağıttı. Site yöneticisi Sinan İren ihtiyaç sahiplerini sevindirerek destek olan site sakinlerine teşekkür etti.
Site sakinleri olarak bir araya geldik. Çevremizde ve diğer mahallelerde fakir, durumu zor durumda olan, geçimini sağlayamayan fakirlere yardım için bazı üyelerimizle bir araya geldik. Bazı arkadaşlarımız durumu iyi olanlar on koli, bazı arkadaşlarımız beş koli, üç koli, iki koli, bazıları da bir koli olarak yüz koli topladık. Bu yüz koliyi bir kısım fakirlere bir kısmını dağıttık ve halen de dağıtmaya devam ediyoruz. Bu yardımda bulunan tüm üyelerimize, yardım yapan tüm üyelerimizden Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin.